Ayak problemlerinde tedavi yöntemine karar vermek, hangi tedaviyi uygulayacağımıza karar vermek en az tedavi yöntemi kadar önemlidir. Çünkü başarıda kilit nokta zaten buradadır ayak problemlerinde. Yani tanı ve buna göre yapılacak olan tedavi. Tedavi yöntemi dediğimiz zaman da bunu kabaca ameliyat dışı ve ameliyatla yapılan tedaviler olarak ikiye ayırabiliriz. Ameliyat dışı tedavide aklımıza gelen alçılama yöntemleri, e, kullanılan bazı ortez dediğimiz cihazlar veya tabanlıklar, e, fizik tedavi yöntemleri, fizyoterapi ve bir takım egzersiz yöntemleri e, ve ayakkabı modifikasyonları e, başlıca ameliyat dışı tedavi yöntemlerini oluştururlar. Ameliyatla yapılan tedaviler ise genellikle e, bunlar aslında bunları da kabaca e, açık cerrahi ve açık olmayan yani artroskopik cerrahi olarak ikiye ayırabiliriz. Artroskopik cerrahi dediğimiz zaman bu daha çok eklemlere yönelik yapılan bir ameliyat yöntemidir ve en çok ayak bileği ekleminde kullanırız bunu. Onun dışında açık yöntem dediğimiz zaman da yine e, açıp kemiğe ulaşarak kemikleri kesip birleştirerek e, yaptığımız ameliyat yöntemleridir. Ve burada da e, genel olarak halk arasında platin diye adlandırılan fakat bizim e, platin değil de e, başka şekilde adlandırdığımız e, bir takım tespit yöntemleriyle biz kemikleri e, bir arada tutmak için kullandığımız e, bazı e, implant dediğimiz materyaller vardır. Ve bunlar e, titanyumdan oluşurlar genellikle e, ve kabaca e, bunlar çeşitli vidalar ve e, plaklardır. E, ayak cerrahisinde de günümüz teknolojisinde geliştirilmiş, yani ki günümüzde en çok ve hızlı gelişen aslında e, teknoloji şu anda tıp alanında bir tanesi de ayak cerrahisine aittir ve çok gelişmiş e, malzemeler vardır bugün ayak cerrahisinde kullanabildiğimiz.